Köyüm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burada komşumuz şey topluyor, yeşillik. Ben de toplayacaktım. Ama şimdi komşumuzu görünce sorayım dedim. Hangileri yenir, hangileri yenmez. Şimdi ondan bir öğrenelim bakalım işin sırrını.
Bıçağımı oraya attım hadi.
Poşetini de vereyim.
Ha, tamam, sağ ol.
Al. Komşu da topluyormuş bu arada. Abla ben senden öğreneyim şimdi. Basmadan geleyim şöyle güzel otları.
Şöyle güzel. Bu bıçak keskin diye getirdim de körmüş.
Şimdi bu otu nasıl pişireceğiz dedin sen abla?
Ha, böyle haşlayacağım. Limon kesip atacağım içine.
Remziye abla şimdi şunların hepsi yeniyor mu bunların?
He.
He, ben bunu bilmiyordum yendiğini ama merak da ettim aslında. Geçen geldim, çok böyle tazelerdi. Gene tazeler değil mi?
He.
Çok güzeller bak.
Taze kızım, gene taze.
Evet, çok güzeller. Çok da güneş var. Ben de o kardan görüyorum diyorum Rabbim ne güzel yemyeşil tam baharda diyorum bunlar diyorum. Aslında toplansa diyorum. Bu otun adı ne? Biliyordur sen.
Bu hardala da benziyor, eşek turpuna da benziyor.
He, hardal olabilir mi diyorsun?
Hardal değil de eşek turpu.
Bence de değil. He, eşek turpudur abla.
He.
Evet, hardal değildir.
Eşek turpu, hardalın şöyle şöyle yaprağı olur bizim orada.
Evet.
Sarmalık böyle 5 kiloluk kutuya yaparık.
Şeyden biliyorum ben. Hardal sarı çiçek çıkartıyor ya.
Sarı çiçek.
Burada hiç sarı çiçekli ot görmedim ben.
Ha, o zaman beyaz çiçekliyse eşek turpu.
He, beyaz olabilir. Evet, evet. Bayağı da var ama çok güzeldi burası.
Bunu haşlayıp kısırlık.
Evet. Çok güzel. Yemyeşil Rabbim ne güzel. Şuna bak.
Rabbim bizler için, pis insanlar için her şeyi verdi ama bizler bilmiyor.
Değil mi?
Şeyini, kıymetini bilmiyor.
Yeşil yeşil canımız da istiyor ha, değil mi?
Tabii.
Çok güzel. Böyle ben yukarıdan görüyorum diyorum ki ben bunlara diyorum inip toplasam. Ya, dolandım, işten geliyorum da.
Su gibi.
Gelirken dedim bir dolanayım bakalım, bayağı böyle toplanacak bir şey. Seni de görünce dedim vallahi ablam da gelmiş ne güzel. Ben farklı ot toplayacaktım aslında. Sen farklı.
Sen nasıl tuttun?
Ben nasıl toplayacaktım? Dur sana göstereyim tabii gözükebilir şey de biraz.
Var mı burada?
Şunlardan toplayacaktım ben. Aha şunlardan. Şunlardan.
Onlar da mı yeni yer?
Ben şunlar. Onun bir bıçağı bir ver bakayım. Şunu da bir. Şöyle bismillahirrahmanirrahim.
Ha al abla. Aha ben şunu toplayacaktım abla. Gördün mü bak.
Bunlar yenir mi demek?
Ay abla çok güzel. Ha bak şunlar da yenir. Ama şu çok güzel bak o.
Çayın demişim.
Ama yeşillerini kopartma. Çok güzel bak o. 3-4'ü ben toplayayım dur şuradan.
Çayın yoksa al, ben yiyecek yorduğumu alayım.
Sen yoruldun mu?
Yok, benim belim kırıldı.
Biraz da ben toplayayım.
Al topladınsa.
Seninkiler farklı, benimkiler farklı.
He.
Poşet de getirmedim biliyor musun? Dur bakayım. Ay bak buralarda seninkilerden de var ha. Remzi'ydi değil mi abla adın?
He. Sen bunu tere gibi mi yiyorsun?
Abla onu normal dürüm yapıyorsun. Yıkıyorsun, suda bekletiyorsun.
He.
Biraz acısı gidiyor. Sonra bak hafif süt çıktı bak gördün mü?
He.
Sütü çıktı. Ondan sonra onu bir güzel böyle yıkadıktan suyunu şey yaptıktan sonra çok güzel oluyor bak. Dene istersen. Seninkilerden de toplayayım.
Neyse bir tane yapayım.
Biraz da ben bakalım onlardan.
Toplanam aynı şey gibi.
Şöyle. Şuna baksana abla. Vay maşallah.
Su gibi.
Çok güzel. Tam bunlar var ya. Bunlar bir de doğal yani, değil mi?
Evet. Şimdi götürüp haşlayacağım.
Oruç musun abla?
Ben tutamıyorum, feşlik geçirdim kızım.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Şeker komasına girdim, tepeme pıhtattı, bir tarafımı felç etti.
Geçmiş olsun abla.
Tansiyon, hepsi var, böbrek, karaciğer.
Geçmiş olsun.
Yeni hastaneden çıktım da şekere de ot yarar ya.
Evet. Aa, buradan topla bak. Buranın otları çok güzel.
He.
Görüyorsun ya. Şuna bak.
Hı hı.
Şuna şuna. Maşallah.
Bir su bulsam da diyorum, su teresi toplasam.
Su teresi. Evet, onun yerine gideceksin. Azıcık böyle değil mi? Şehrin kenarlarına gideceksin.
He.
Nereden bulacaksın onu?
Bizim orada her yerde bulunur da.
Hmm.
Anam ay.